Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün arkadaşlar Minecraft P oynayacağız. Arkadaşlar kanalımdaki ilk videomdan sonra bir video çekeyim dedim ve bu videoyu çekmeyi bu videoyu çektim işte. Şu anda çekiliyor aslında, çektim demeyeyim de neyse. Ama siz dediğiniz zaman çektim oluyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk olarak odun kırarak başlayacağız. Biliyorsunuz ki survival'ımız her zaman için odun kırarak başlayacak. Arkadaşlar bir de normalde sabahleyin başlıyorduk. Neden geceleyin başladık diyorsanız arkadaşlar
Şimdi ben video çekmek için uğraştım. İkide bir de video kayda girmiyordu. Sonra ben tıkladım. Şimdi girmeye başladı. Ya Minecraft'ta o kadar uzun zaman ki akşama kadar sürdü. Arkadaşlar bu kanalımı bir geliştirmek istiyorum. Onun için lütfen videoya like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Like alalım. Ya abi. Getirmedi. Abi. Sinir oluyorum ya. Al şunu. Tamam güzel. Güzel. Güzeldik. Tamam. Sonra. Odun hallettik. Bir tane crafting table yapalım. Koyalım. Oo. Renkli yataklar gelmiş. Oo, abi süper olmuş ya. Güzel tamam. Güzel olmuş oyun bu arada ya. Bir tane kazma yapayım. Taş kazacağım çünkü. Tamam. Şimdi. Şöyle kır, kır, kır. Tamam. Hadi kırdık. Bayağı bir kırmadım aslında. Kır, kır. Arkadaşlar. Mağara evi yapacağım. İlk bölümü mağara evi için uğraşacağım. Yani biraz uzun bir bölüm olacak. 15 dakika falan. Yani 15 dakikanızı çalacağım. Tabii video izlerseniz 15 dakikanızı çalacağım. Video izlemezseniz 15 dakika değil 20 dakika bile alamam. Ya. Yani 15 dakika değil 10 dakika şimdi bile alamam. Eğer video izlemezseniz. Arkadaşlar Minecraft güzel bir oyun. Yani bence izlenmesi lazım. 7 tane taş topladık. Bunda bu yapmaz bize ya. Biraz daha kasalım. Topraklardan nefret ediyorum ya. Ama bazen işimize yarıyor ya. O iyi bir şey yani. Niye kırmıyorum lan bunu? Aa demir çıktı. Abi şansa bak. Gidelim bir tane taş kazma yapalım. Hadi. Biraz daha hızlı. Tamam güzel. Gidelim şu taşımızı alalım. Taş demiştim ya, demirimizi alalım oradan. Demir seni kurtarmaya geldim. Ya bu mağara işleri falan güzel ya. Oh oh biraz daha demir çıktı. Oh. Çok güzel. Oh oh ne güzel oldu ya. Abi baksana buraya bir sürü demir çıktı ya. Bu demir var ya. <laughs> Oha şuralarda da var. Al bunların hepsini abi. Al hiçbirini harcama. 7 tane 8 tane. Ohohoho. 10 tane demirimiz oldu ya. Çok iyi oldu be. Mağara işlerini seviyorum. Arkadaşlar böyle yerin altına bir ev yapmayacağım. Şu mağarayı delip içine yapacağım. Şimdi ocağımızı yapalım bir tane. Ocak lazım çünkü. Bir tane kılıç. Bir de balta lazım da taşımız yetmiyor. Sıkıntı ya. Şuraya bir yere ocağımızı da kuralım. Tamam. Demirimizi yakalım şimdi. Böyle 10 tane demir istiyorum.
güzel oldu ya.
9 tane koyalım. Tamam yeter bu kadar. Sabaha kadar her şey olur. Oho. Hot topic. Tamam güzel. Sıcak şeyler. Şimdi mağaramızın içindeler biz. Bir dakika arkadaşlar, bir yeri değişikliği yap. Geldim arkadaşlar. Yatakta bir düz duruyorum, bir yan duruyorum, bir de. Bir türlü rahatlayamadım ya. Tamam güzel. Çok iyi bir yer bulduk bence. Evimiz burası olacak zaten. Dışarıda dursun, bir şey olmaz şeyimiz. Ocağımız, crafting table'ımız falan orada dursun. Zaten bir de buraya yaptıktan sonra bayağı bir taşımız olacak. Oh oh. Taşlara gel. Abi şu bloklar çıkmamaz lazım ya. Niye bu bloklar çıkıyor şimdi? Şöyle mi yapayım illa ben? Tamam böyle oldu. Şöyle kazalım. Biraz daha. Bir üst taraf daha yapmam lazım çünkü tavanı böyle çok inik olduğu zaman güzel olmuyor evler. Sevmiyorum yani ben. Şu tarafa arkadaşlar ben burayı bayağı bir kazıyıp geliyorum. Evet arkadaşlar evimi bitirdim. Gördüğünüz gibi biraz şekil olsun diye böyle yaptım. Arkadaşlar fırındaki demirleri aldım. Şu anda envanterimde. Arkadaşlar hileli değildir kesinlikle. Çünkü zaten nasıl desem yani. Belli yani ben hile yapmadım. Demin zaten şeydi. Nasıl desem. Şey gözüktü. Bak şimdi unuttum ya. Başarım. Evet. Başarım gözüktü yani inanmıyorsanız. Abi odun ya. Şimdi çubuk yapacağım. Bir tane tamam güzel. Şimdi kılıç, balta, kazma yapacağım. Kılıç, balta, bir de kazma. Tamam yetti. Hatta iki tane arttı. <clears throat> Şimdi bunları nereye koyabiliriz? Bunlardan önce abi benim baltam nerede? Ha tamam doğru ya. Bu balta yapmadım ki. Kendimize bir tane balta, taş balta yapalım. Tamam. Biraz odun kasarsak <clears throat> olur bence. Biraz daha kasarsak güzel olur ya. Tamam.
Bunlar kırmıyor. Hasar vermiyorum şuna. Stone Pickaxe ile kazalım. Tamam. Crafting table ile şeyimizi alalım. Abi onlar ya of, of. Neyle kırdım ben ya. Neyse. Evimizin içine taşıyalım her şeyimizi. Bunları şunun yerine yapalım. Güzel oluyor. Ocak. Şubat. <laughs> Şimdi chest'imiz nereye saklanabilir? Şuranın tam arkasına şöyle. Şuraya. Şuraya saklanabiliriz. Şimdi chest'imizi yapacağız da. Odunun hepsini dönüştür abi sen ya. Tamam. Bir tane şey. Güzel. İçine şu, şu, şu. Şunlar. Tamam. Chest'te bunlar değerli olduğu için buraya koyacağım. Belli olması için de granit şuraya koyacağım. Tamam. Yani benim hatırlamam için. Yani buraya ait bir server açabilirim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir tane ses koyalım. Gereksiz şeylerimiz için. Şuraya. Tamam. Bunların hepsini koyalım. Şunu da. Arkadaşlar ileriki bölümlerde zaten tarla falan yapacağız. Çıkamadık gitti ha. Tamam. Etrafı biraz dolaşalım. Aslında şuraya spawn point çekerdim ama hileler açık değil. Başarım kazanmak için arkadaşlar hileleri açmadım. Hileleri açmadım yani. Bu kadar. Zaten hileleri de açmayacağım. Çünkü bu oyunun böyle hilesiz kalmasını istiyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane de kapı yapalım ya. Kapıyı unutmayalım. Abi odunların hepsi nerede? Ha, şuraya koymuştuk doğru ya. Kapı yapacağımız kadar 6 tane şeyler. Tamam yeter bu kadar. Bir tane kapı. Güzel. Şöyle şöyle koyduk mu? Güzel. Meşalemiz nerede? Şurada herhalde. Şuraya koyalım mı? Ana biz meşale yapmadık ki. Abi meşaleyi nereden bulacağız şimdi?
Ana zombi geldi. Abi gir içeri. Abi geliyor zombi. Kapat kapıyı, tamam güzel. Kurtulduk. Bekleyelim. Bari ocağımıza bir şey yakak. Taş yapak. Şöyle. Tamam. 10 tane. Geceden gündüze yeter bize. Tamam. İçeri böyle aydınlandı. Böyle daha güzel oldu. Arkadaşlar ben sabah olmasını bekliyorum. Yani birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar sabah oldu. Ve yağmur da başladı. Çok güzel. Şimdi bloklarımızı alalım. Ben buralarda bir yerlerde bir koyun görmüştüm. Tavuk. Söyle. Buralardaki söylediğin koyun nerede? Nerede o koyun? Koyun nerede? Lan creeper geliyor. Aha. Aha şimdi. Aha şimdi. Aha şimdi bittik. Aa! Aa, patlayacak. Gel patla lan. Sıkıysa patla. Patladı. Tamam. Çok güzel. Woo, evimin yanında doğdum. Woo, evimin yanında doğdum. Woo, evimin yanında doğdum. Woo, evimin yanında doğdum. Oo, evimin yanında doğdum. Evimin yanında doğdum. Doğdum daha doğrusu. Tamam da buralarda bir yerlerde bir tane şey olması lazımdı. Nerede o? Ya bu partiküller ne oluyor ya? Oğlum burada bir yerde koyun vardı ya. Koyun nereye gittin gene? Koyun. Koyun bak. Bak senin için atladım. Bu senin içindi.
Koyun hanım. Hanım koyun. Koyun. Koyun Allah. Belanı vermiyor. Koyun. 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 Lan. Heh, ben açmıştım doğru.
Koyun neredesin? Koyun. Koyun ölmüş herhalde arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar video uzun oldu. Bitirelim bence videoyu. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere ve bye bye.